Herkese merhabalar. Yeni bir kariyer planlama videosuna hoş geldiniz. Şimdi karşımızda yine eski bir öğrencim Berna Bolsoy var. Berna hoş geldin.
Hoş buldum hocam, merhabalar.
Merhabalar. Berna, okulumuzdan mezun oldun ama hangi bölüm, hangi üniversite? Önce ondan bahsedelim.
Tabii. Ben bu yaz Özyeğin Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezun oldum. Bu koronanın <laughs> tam olarak mezun edemediği ama mezun olmakta direnen öğrencilerinden bir tanesiyim.
<laughs> Çok güzel. Özyeğin Üniversitesi'ne dair ilk defa seninle görüşüyorum Berna. O yüzden biraz hani bölümden ziyade aslında Özyeğin Üniversitesi'ni konuşmak istiyorum. Şimdi tabii okula gireli çok zaman oldu, mezun oldun. Özyeğin Üniversitesi'ni nasıl araştırdın ya da seni o üniversiteyi seçmeye iten ne oldu? Biraz bundan bahsetmek istiyorum.
Tabii. Özyeğin Üniversitesi ile benim tanışmam aslında YGS sonrasında oldu. Oldukça geç bir farkındalık elde ettim. YGS puanım yeterince benim istediğim kadar iyi gelmeyince bir arayışa girdim. Üniversitede seçeceğim bölümden az çok emin olmaya başlamıştım. Endüstri mühendisliği üzerine araştırmalarımı devam ettiriyordum zaten.
Hı hı.
Sonrasında yeni bir üniversite olmasına rağmen 2008'de kurulan bir üniversite, Özyeğin Üniversitesi. Araştırdığımda gördüm ki önünün çok parlak olduğunu ve ne kadar vizyoner olduklarını fark ettim. Bunun üstüne biz LYS'ye girmeden önce bir burs programına aslında başvurmuştum. Bu Özyeğin'de şeyle geçiyor, fırsat eşitliği programı diye geçiyor. O programdan da biraz bahsettiğim hatta.
Tabii ki.
İlk 20 bine giren öğrenciler eğer %100 burslu bir programı tutturamıyorlarsa Özyeğin'de bu programa başvurarak aslında hem bir şirket tarafından okul ücretinin tamamının ödenmesi, aynı zamanda cep harçlığının ödenmesi şeklinde özel bir burs programına dahil oluyorlar. Ben de ilk başta sınava girmeden dediğim gibi öncesinde bu programa başvurmuştum. Daha sonrasında sınav sonuçlarım sonucunda zaten %100'ü tutturduğum için bu programla değil normal girişimi sağladım. Ancak bu programla da arkadaşlarımız eğer isterlerse yapabilirler girişlerini.
Çok güzel. Yani sınava girmeden önce başvurmaları gerekiyor o zaman, doğru mu?
Evet, ben giriş yaparken öyleydi. Bu programın ilk bursiyerlerinden olmak için başvurmuştum ben.
Hı hı.
Şu anda başvuru süreçleri acaba değişti mi çok emin olmamakla birlikte Özyeğin Üniversitesi'nin kendi sitesinde çok daha detaylı bilgi zaten mevcut.
Çok
Belli bir de şey sınırı vardı. Liseden mezun olurken işte 100 üzerinden 80 puanlı mezuniyet puanını tutturmuş olmak gerekiyor. Böyle bir detay daha var.
çok güzel, süper. Sen zaten %100 burslu girdin, harika. Peki şöyle, şimdi %100 burslu başka kazanabileceğin üniversiteler var mıydı? Tercih edebileceğin üniversiteler var mıydı peki o dönemde?
Hı hı.
Evet, aslında o dönemki sıralamalar şu ankinden çok daha farklıydı. Ben 2015 girişliyim okuluma ve o zaman baktığımda ODTÜ'yü evet tutturamıyordum. 7600'dü bu arada sıralamam, söylemem gerekirse de.
Hı.
Sonrasında TOBB geliyordu. TOBB'u tutturabiliyordum. Aynı zamanda Galatasaray Üniversitesi vardı. Onları tutturabiliyordum. Bilkent ve işte Koç'un da %50'si, işte Sabancı'nın da aynı şekilde gibi devam ediyordu. Ama ben birazcık daha dile önem vermesi sebebiyle aynı zamanda diğer yurt dışı olanakları ve aslında sadece akademik yön değil de bu iş ortamıyla iç içe olması nedeniyle Özyeğin'i seçtim.
Çok
Diğer okullarda evet şöyleydi, TOBB %30 İngilizce veriyordu. Galatasaray Üniversitesi zaten Fransızca olarak eğitim veriyor. O nedenle %100 İngilizce olması nedeniyle Özyeğin benim çok daha öncelikli tercihim olmuştu.
süper. Peki Özyeğin Üniversitesi'nin kampüsü, hani birkaç kampüsü mü var yoksa tek bir kampüs mü? Hani kampüs koşullarıyla ilgili de biraz bilgi verebilir misin? Hani nerede, ulaşım, kampüste hayat, sosyal hayat konusunda da bilgi verirsen çok mutlu olurum.
Tabii. Özyeğin Üniversitesi'nin tek kampüsü var. Şu an Çekmeköy'de bulunuyor bu kampüs. Üçüncü köprünün bir ayağında diyebiliriz aslında. Bu nedenle hem aslında İstanbul'dan birazcık daha izole bir yaşam sürebiliyorsunuz. Kampüste tamamen ben kampüs içinde yer alan yurtlarda yaşadım. Yani hiçbir zaman eve çıkmak gibi bir durumum olmadı açıkçası. Ve bu hayattan da çok memnundum. Çünkü hem seçebileceğiniz çok farklı, en alt seviyeden de en üst seviyeden de gerçekten çok lüks olarak tabir edebileceğimiz yurtlar da var.
Hı hı.
Bu yurtlarda öğrencilerin hepsi zaten iç içe birlikte yaşayabildikleri için ya bu çalışma ortamı olsun, işte kütüphaneye erişim olsun, zaten saat kısıtlamasının kampüs içinde olmaması gibi birçok sebep nedeniyle ben kampüste yurtta kalmayı tercih ettim her zaman. Zaten kampüste yani kendi aracınız varsa çok kolay ulaşım sağlayabiliyorsunuz ama aracınız yoksa da şu anda zaten shuttle'larımız var. Dışarıya Altunizade'ye daha çok gidip gelmek için o shuttle'ları kullanıyoruz. Birkaç farklı noktaya da shuttle'ımız bulunuyor. Son yıllarda da zaten İETT otobüsleriyle birlikte ulaşım ağı birazcık daha zenginleşti diyebilirim.
Süper. Peki hani sosyal hayat var o zaman. Hani ne bileyim işte kulüplerdir, bir öğrencinin kendini geliştirmesi için gerekli olan şeyler. Bu konuda bir şey eksik var mı? Hani söyleyebileceğin ya da fazlalık var mı ekstra söyleyebileceğin?
Hı hı. Şöyle bahsedeyim, onda da benim girdiğim zamandan itibaren çok fazla gelişti. Çünkü 2015'te dediğim gibi 2008'de kurulmasının verdiği bir yenilik vardı. Kulüpler henüz oturmamıştı, yapacağı etkinlikler birazcık daha kafa karıştırıyordu. Ya acaba diğer okullar kadar benim beklentilerimi karşılayabilecek mi şeklinde. Ama kesinlikle ben girdiğim zamandan itibaren şu an birçok okulu geçmekle beraber Bu ağın diğer kulüplerin böyle birbirini besleyerek ilerlediğini ve aslında birçok noktada da özellikle Endüstri Mühendisliği Kulübü'nün kendi sektöründe diyelim, kendi departmanları arasında öncü bir noktada olduğunu da söyleyebilirim. Bu anlamda çok tatmin edici kulüp etkinlikleri var. Aynı zamanda sosyal etkinliklerine de gelirsek zaten hem öğrenci yaşam ofisi dediğimiz bir ofis var. Onlar bizler için etkinlikler düzenliyordu. Hem bizim adapte olmamız için okula hem aynı zamanda yurt yaşamına özel programları var.
Hı hı.
Onun dışında spor aktiviteleri yapabileceğimiz zaten çok büyük bir spor kompleksimiz var. Aynı zamanda arkadaşlarımız eğer profesyonel sporcuysa sporcu bursları da var zaten. Bunlardan da yararlanabiliyorlar. Bu gibi zaten yani kütüphane olsun, ondan sonra işte öğrencilerin birlikte vakit geçirebileceği ortak alanlar olsun.
Süper.
Umuyorum ki pandemi sonrasında gidecek arkadaşlar evet hepsinden yararlanıyor olacaklar zaten.
Daha da Evet, süper. Peki dedin ki hani %100 İngilizce olması sebebiyle ve yurt dışı ağı sebebiyle hani seçtim dedin. Peki ne tür avantajları var? Hani yurt dışı ile ilgili nasıl bağlantılar kurulabiliyor okulda?
Hı hı. Yurt dışına ben Erasmus'a gittim. Erasmus programıyla birlikte zaten seçtiğiniz tabii ki bölüme göre ülkeler değişiklik göstermekle birlikte ben çok da sevdiğim, istediğim bir ülkeye gittim. Finlandiya'da yaptım Erasmus'umu. Benim için çok gerçekten böyle yaşamımda dönüm noktaları diyebileceğim bir şeydi, değişiklikti hayatımda. Onun dışında zaten hocalarımızın birçoğu yurt dışından yüksek lisans veya doktora programlarını tamamlayıp bize gelmiş hocalar olduğu için eğer siz bir proje yapmak istediğinizde bu yurt dışında da olabilir, yani orayla bağlantılı bir makale yazmak olabilir, bir proje geliştirmek olabilir. Zaten dediğim gibi iş yaşamıyla ilgili de çok yakın çalışan bir okul. Bazen diğer üniversitelerle de anlaşıp business life üstüne bir ortak proje gerçekleştirip mesela öğrencilere exchange yapabiliyorlar. İşte Hollanda'daki bir program vardı. Oradaki öğrenciler bize geldi, bir sene bir proje yaptılar. Aynı öğrenciler Hollanda'ya gitti aynı şekilde gibi gibi birçok şey var. Onun dışında Erasmus Plus dediğimiz staj hareketliliği var. Bunlar aslında okuldan okula çok da farklılık göstermiyor. Yine kendiniz başvurmanız gereken projeler.
Hı hı.
Ama zaten birçok açıdan da yurt dışı ile sürekli olarak bağlantıda kalabileceğiniz bir yer.
Berna'cığım, hani bu üniversitede diğer üniversitelere nazaran hani kıyasladığında farklı olduğunu gördüğün neler var?
Hı hı. Aslında bizim bölümlerimizde özellikle işletme ve mühendislik bölümlerinde stajın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz ve Özyeğin Üniversitesi'nde kesinlikle ilk farklılık olarak söyleyebileceğim şeylerden bir tanesi de bu staj çeşitliliği.
Hı hı.
Herkesin ilk olarak alt seviyeden başlayıp yavaş yavaş yükselmesine ve bu deneyimi elde etmesine çok önem veren bir üniversite olduğu için Kredi stajlar dediğimiz bir staj grubu var bizde. Bunlara gönüllü olarak başvuruyorsunuz. Kesinlikle zorunlu olarak böyle mezun olmadan yapmanız gereken şeyler değil, ekstra stajlar. Bunlardan bir tanesi perakende sektöründe. Gerçekten orada işte kıyafetleri katlayan, işte kasada birilerine yardım eden bir kişi olarak Gap'te veya işte eskiden Aeropostale'de de çalışabiliyordunuz. Bu gibi yerlerde bir aylık bir kredi staj yapabiliyorsunuz. Bu stajınızı tamamladıktan sonra FIBA Banka bünyesinde bir banka stajı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da yani çok farklı bir sektör oluyor zaten. İlla finans sektöründe devam etmek veya işte bankacılık sektöründe devam etmek zorunda değilsiniz. Ama kesinlikle onların işlerin nasıl gittiğiyle ilgili, onların bakış açısını öğrenmekle ilgili güzel bir staj. Aynı zamanda eğer ortalamanız 3,5 üstündeyse yurt dışında staj yapma imkanınız oluyor.
Çok.
O da 2 haftalık bir gözlem stajı şeklinde. Ben de bu staj programı kapsamında Romanya'ya gitmiştim mesela.
Hı hı.
Romanya, işte İsviçre, Dubai gibi farklı ülkelere gitme şansınız oluyor. Ve bunu da genelde birinci, ikinci sınıfta yaptığınız için ilk zorunlu staj deneyiminizi anlatacak çok farklı bir şeyiniz oluyor açıkçası. Onun işte size kattıkları, bu yurt dışına gideyim mi, orada çalışmak benim hoşuma gider mi, Erasmus'a gitmeli miyim gibi sorularınız biraz daha cevaplandığı bir staj. Onun dışında okulda çalışma fırsatınız olabiliyor. Okul dediğim gibi deneyime çok önem veren bir okul olduğu için okul içinde de ya hem kütüphanede çalışabilirsiniz, hem spor merkezinde çalışabilirsiniz.
Hı.
İşte HSE dediğimiz işte Health, Safety and Environment diye bir departmanımız var. Orada çalışabilirsiniz. Hocaların yanında gönüllü olarak işte projelerde yer alabilirsiniz gibi gibi.
Güzel.
Ya okulda aslında hiçbir zaman böyle boş kalacağınız, ben ne yapacağım şu anda diyeceğiniz bir şey yok. Siz ne kadar yararlanmak isterseniz o kadar fazlasını veren bir okul kesinlikle.
Süper.
İş yaşamıyla ilgili de birkaç cümle söyleyecek olursam, profesyonel gelişim dediğimiz bir departman var okulumuzda. Bu departman bize bu iş yaşamını okula entegre etmeyi, işte hep öğrencilerin aklında şey vardır çünkü tamam öğrendim ama bu benim ne işime
Hı hı. Yarayacak. <laughs>
yarayacak, işte sektörde profesyoneller nasıl şey kullanıyorlar şeklinde. Sektörel orienteering dediğimiz bizim bir haftalık programlarımız oluyor. Burada bütün sektörlerden, bütün okuldaki tüm departmanların da katılabileceği, bütün profesyoneller geliyor kendi konularında işte yeni trendlerle ilgili olabilir, neler yapıyorlarsa onlarla ilgili olabilir.
Hı.
Bize kendilerini anlatıyorlar. Aynı zamanda CV'lerimizi biz verebiliyoruz. Burada mock interviews dediğimiz işte Mülakat şeyleri, deneyimleri olabiliyor. Onlara katılabiliyoruz gibi gibi.
Hı hı.
Aslında çok daha önceden böyle okurken farkındalığımızın arttığı hem de network sağlayabileceğimiz birçok farklı etkinlik gerçekleşiyor. Aynı zamanda bu okulumuzun mottosunu tekrar hatırlatmak gerekirse hayatımızın girişimi, gerçekten okul bunu kendine yedirmiş durumda. Bu sadece mottoda kalmış durumda değil. Girişimcilik adında bir lisans programımız var bizim. Arkadaşlarımız oraya da başvurabiliyorlar. Bunu Türkiye'de açan ilk üniversite bizimki zaten. Girişimcilik merkezimiz var, Kuluçka Merkezi. Girişimcilikle ilgili arkadaşlar oraya fikirlerini gidip anlatıyorlar ki bu kurulun içinde Hüsnü Özyeğin kendisi de bulunuyor zaten.
Hı.
Eğer desteklenmeye değer bulunursa fikriniz, orada hem Kuluçka Merkezi'nde üstüne çalışabileceğiniz bir ekibiniz, bir alanınız olabiliyor. Hem de aynı zamanda yatırımcılardan gerçekten bir yatırım alma şansınız bulunuyor. Son olarak da şeyden bahsedeyim.
Süper.
En son birkaç yıl önce sanıyorum ki ÖZEX adında bir inovasyon merkezi açıldı okulumuzda.
Hı.
Özellikle mühendislik öğrencilerinin de şey yapacak, bu ilgilendirecek bir konu aslında. Bunun içinde hem elektrik, elektronik, işte makine, ondan sonra işte bilgisayar mühendisliği öğrencilerin laboratuvarları var. Gerçekten son teknoloji şeylerle donatılmış, cihazlarla donatılmış bir yapı, merkez. Endüstri mühendisliği özelinde de artık Endüstri 4.0 herkes duyuyordur zaten. Çok bu konuyla ilgili arkadaşımız da dikkatini çekecektir. Bu konuda birazcık daha digital twin dediğimiz, artık dijital ikiz dediğimiz simülasyonların ön plana çıktığı bir yapıya doğru gidiyoruz.
Hı.
O yönde hocalarımız TÜBİTAK'la birlikte çalışıyorlar. Şu an bakanlıkla da bir ortak çalışma yürütülüyor. Çok yakında onun da canlıya alınması ve zaten öğrencilerin de aslında bu ekosistemin içine dahil edilmesi planlanıyor.
Süper. Çok iyi. Şimdi hani birçok endüstri mühendisiyle röportajım oldu ama sana da sormak istiyorum. Şimdi endüstri mühendisliğini hani bir 5 yıl önce düşündüğünde, 2015 girişli olduğun için düşündüğünde hani çok böyle araştırarak mı girdin? Hani ne yapacağını biliyor muydun bu bölümden mezun olduğunda? Bu konuda bilinçli miydin?
Açıkçası değildim. Ben ne istemediğimden çok emin olarak girdim.
Hı
Yani kesinlikle sağlık alanında çalışmak istemediğimi çok iyi biliyordum. Daha sonrasında fizikle çok fazla aram olmadığı için işte elektrik, elektroniktir, makinedir bu tarz bölümlere yönelmek istemedim. Bu şekilde birazcık daha araştırdım. Hala daha mühendislikle ilgili bir alanda çalışmak istediğimde de endüstri mühendisliğinin bana daha uygun olduğunu gördüm.
hı.
Hatta o zamanki bir yanlış anlaşılmam diyeyim. Yani sadece gerçekten fabrika ortamında işte planlama yapan, verimlilik üstüne çalışan bir meslek olarak görüyordum. Ama işin içine girdiğimde kesinlikle öyle olmadığını gördüm. Ve bu noktada da şeyin altını çizmek isterim. Okul seçimi gerçekten çok önemli. Endüstri mühendisliği eğitiminin okuldan okula çok fazla değiştiğini gördüm.
Ben ilk stajımı çünkü şeyde yaptım, Manisa'da yapmıştım. O nedenle 9 Eylül'den olsun, işte Ege'den olsun, o civarda Celal Bayar'dan olsun arkadaşlarımla birlikte staj yapmıştık yani. Orada gördüğüm eğitim birazcık daha makineye, teknik bölümlere daha yakın olduğunu gördüm. Ama Özyeğin özelinde konuşursak işletme alanlarına biraz daha yakın. Yani hem endüstri mühendisliğinin verdiği o analitik düşünce yapısı, matematiksel modelleme gibi konularda çok fazla kendinize donanım kazanabilirken aslında iş yaşamına da çok yakın olduğunuz için o işletme, girişimcilik ruhu zaten hayatınızın girişimi adıyla, mottosuyla tanınan bir okul olduğu için gerçekten söylediği gibi de yetiştirdiğini ben fark ettim.
<laughs> Süper. Peki hani şu an bir yerde çalışıyorsun, değil mi? Mezun oldun, hemen işini buldun. Nerede çalışıyorsun, ne üzerine çalışıyorsun Berna'cığım?
Ben şu an Deloitte danışmanlıkta çalışıyorum. İş analisti olarak başladım. Bu zaten giriş pozisyonu. Orada öğrencilerin aslında her endüstri mühendisliğinin ve birçok mühendislik öğrencisinin de bitirme projesi adı altında büyük bir projesi oluyor.
Hı hı.
Bu endüstri mühendisliği özelinde de konuşursak aslında bir grupla yapılan proje. 6 kişilik bir gruptuk biz. Bir şirketle anlaşıyorsunuz, onunla yapıyorsunuz. Biraz onun tadında geçen, sürekli olarak bitirme projesi yaptığınız bir iş de diyebiliriz. Büyük şirketler geliyorlar bizlere, mesela bu dijital transformasyonla ilgili olabilir ya da işte kadro planlaması ile ilgili olabilir. Birazcık daha pazarlama aktiviteleriyle ilgili olabilir. Neler yapabilir şeklinde bizlere hem yeni konularda geliyorlar ya da problemlerini söylüyorlar. Biz de onları zaten multidisipliner gruplarla birlikte çözmeye çalışıyoruz. Sürekli olarak böyle 6-7 haftalık ya da çok daha uzun sürelerde gerçekleştirdiğimiz projelerde çok dinamik bir iş yapısı. Ben rutin hayatın kendime çok uygun olmadığını görünce aslında hem endüstri mühendisliğinin bu çok yönlülüğünü kullanarak hem de aynı zamanda bu şirkette de kendimi çok daha fazla geliştireceğimi düşünerek böyle bir başlangıç yaptım.
Süper. Peki hani herkese soruyorum, sana da sormak istiyorum. Şöyle hani hem lise hayatını hem de üniversite hayatını göz önüne aldığında yaşadığın hani pişmanlıklar var mı? Hocam hani şöyle yapsaydım daha güzel olurdu diyebileceğin. Çünkü senin pişmanlığın bir başkası için öneri niteliğinde olabilir.
Hı hı.
Ne dersin?
Lise hayatımda şöyle, hayatın çok fazla ders olduğunu gördüm. Gerçekten üniversiteye geçtiğimde dedim ki ben hiçbir şey yaşamamışım. Herkes lisesini çok renkli, heyecanlı anlatırken ben sadece çalıştığımı fark ettim.
<laughs> Ne yazık ki.
Mümkünse yapmayın. Sadece bunu yapmayın. Ama lisede bir de şöyle bir durum oldu. Ben bu YGS kırılımından ve burs programına zaten atıfta bulunmuştum programın da başında. Onu tekrar hatırlatmak istiyorum.
Şöyle oldu, ben YGS sonucumu aldıktan sonra, gerçi şu an arkadaşlarımızın sistemi fark etti, artık tek sınavla işte tek haftada giriyorlar diye biliyorum ama çok büyük bir moral bozukluğu olmuştu bende ve o kesinlikle ikinci sınav için benim çalışmamı etkilemişti.
Evet.
Yani ben sürekli olarak giremeyeceğim, yapamayacağım, nasıl olacak şeklinde. Yani acaba işte 50 bine girebilecek miyim falan derken bunun stresiyle çok fazla kendimi verip çalışamadım. Ona rağmen 7600. olmuştum. Bir de versem neler olurdu şeklinde.
<laughs>
O yüzden biraz aslında rahat olmak gerek. Ya gerçekten olmadığında da en azından şeyi söylemek gerekiyor. Ya ne olursa olsun tamam ben devam edeceğim. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Ve yani budur. Ben yaptığıma eminim en azından. Kendi içim rahat dediğinizde zaten kesinlikle onun devamı geliyor.
Evet.
Benim üniversitede yaptığım en iyi şey bu oldu. Ben kimseyle yarışmadım. Sadece kendimle yarıştım. O nedenle çok iyi bir şekilde devam ettirdim üniversite hayatımı.
Çok güzel. Yani çok hoş bir öneri oldu. Çünkü hani hatırlıyorsan YGS döneminde sınav sonuçları açıklandığında hani koridorlarda ağlayanlar, morali bozulanlar, dediğin gibi motivasyonunu kaybedenler, bizler öğretmen olarak hani onları görünce inan gerçekten hani kahredici bir durum aslında. En çok düşündüğümüz şey sizin psikolojinizdi. Her ne kadar hani çok iddialı okullardan gelmiş olsak da hani bir öğretmen olarak ben de bu önerine kesinlikle katılıyorum. Hani bu pişmanlığın çok yerli yerinde bir şey gerçekten. Anı yaşamak ve gerçekten öğrenciliğini bilmek çok önemli bir şey. Sonradan bu çok ciddi travma şeklinde de dönebiliyor insana.
Hı hı.
Hani Allah'tan ki hani sağlıklı, ruh sağlığı olan çocuklardınız ki kendinizi hani üniversitelerde <laughs> toparlayabildiniz.
Evet.
O yüzden hani bu da sistemin getirdiği bir şey, öyle söyleyelim.
Hı hı.
Hani bu sistemin içinden nasıl kurtulur, insanlar nasıl öğrenci daha psikolojik olarak rahatlar onu bilemiyorum. Ama ne yazık ki sistem bu dönemde. Buna ayak uydurmak zorundayız. Sen de çok güzel bir şey yaptın bence. Hani istediğin yerdesin, çok hoş bir kariyer peşindesin şu an. Öyle düşünüyorum. Başka önerilerin olur mu peki bunun dışında?
Üniversiteyle ilgili ya bu çok yönlülüğe mesela şirketler nasıl bakıyor? Biraz ona değinmek istersek aslında şu an gönüllülük projeleri olsun işte diğer disiplinlerden arkadaşlarla ortak projeler yapmış olmak. Ya bir sorun varsa sen ona karşı nasıl yaklaşıyorsun? Senin yaklaşımın ne oluyor? Sen orada inisiyatif alıyor musun? Aslında tamamen buna bakıyorlar ve iş yaşamında yapacağımız şey de her zaman bu. Yani sadece gördüm bıraktım değil de kesinlikle aksiyona harekete geçmek oluyor. O nedenle ona yönelik zaten kendilerini geliştirmek için çok fazla alanları olacak. Eminim çok iyi üniversiteler çok farklı imkanlar sunuyor olacaklar.
İnşallah. Evet.
Bunların evet peşinden koşmaları. Ben her zaman çünkü üniversite yaşamım boyunca farklı ne kapabilirim gözüyle baktım. Yani Hiçbir şey ayırt etmedim açıkçası. Ondan da bir şey kapabilirim. İşte bu programdan şunu alabilirim şeklinde. Ki işe başvururken de öyleydi. Son sınıfta başvururken açıkçası çok fazla ayırt etmedim. Bir süre sonra ben şirketlerin nasıl işe alım süreçlerini işte yaptıklarını kendim değerlendiriyordum. Bence şu şöyle olmalıydı, bence bu böyle olmalıydı şeklinde. Kendinize hem özgüveniniz geliyor hem de aslında biraz daha işlerin nasıl yürümesi gerektiği konusunda da fikriniz oluyor. Bu sizde daha sonrasında işte bu yeni projelerinizde veya yeni çalışma hayatınızda diğerlerinden fark yaratmanızı sağlayacak şey.
Çok güzel. Berna'cığım, hani ümit ederim hani tercih yapacak insanlara güzel bir video oldu bu diye düşünüyorum. Özyeğin Üniversitesi'ni tanıma adına gidip detaylı bir şekilde araştırma imkanı da bulurlarsa tabii ki hani fiziki koşullarını da görme adına bu güzel olur diye düşünüyorum. İmkan yoksa da böyle videolardan, bunu yaşamış, bu üniversitelerden geçmiş insanlardan bunları dinlemeleri çok güzel bir şey. Ağzına sağlık o yüzden. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Sağ ol, hoşça kal canım.
Görüşmek üzere.